Kapı tam kapanmak üzere. Bundan önceki durakta Allahu Ekber dedi. Attı bir tane çantayı. Kapı kapanmıştı zaten. Çıktı o. Biz kaçıştık.
Arkasından beri buraya kadar geldim hanımefendi. Yani bu polis arkadaş ikisinin kolundan yapışmıştı.
Değil mi? Tuttu.
Buraya kadar tuttu tuttu.
Çocukları tuttu mu?
Ben ikisinin kolundan yapışarak buraya kadar geldi.
Ha, iyi iyi, tamam. Şaka yaptılar herhalde ya.
Küsur yaşında iki tane delikanlı. Birisi uzun saçlı.
İki tane değil, ben bir kişiyi gördüm.
O arkadaş.
Şapkalıydı. Yani şapkalı filandı.
Kapşonu vardı. İki arkadaşmış.
Evet.
Birini, ikisini de polis aşağıda tuttu.
Ama bakın diyor ki 12-13 yaşında diyor. Benim gördüğüm kişi en az 18-20 yaşında.
Hayır hayır hayır. Sakalları var.
Evet.
12-20 yaşında, 12 yaşında çocuk olur mu?
Evet. Ama diyor ki 12 yaşında iki tane çocuğu aldık diyor. Değil.
Yok yok, yanlış.
Ya yanlış. Belki isim.
Delikanlı da gördüm.
Bir şey söyleyecek misiniz?
Şaka mı yaptınız gençler?
Metroda.
Çekin, çekin, çekin. Yavaş, yavaş, bekle. Tamam.
Uzun boylu, sakallı, şapkalı ve kapşonlu, kumral tenli bir sanırım Suriyeli bir arkadaş kapının tam kapanmasına yakın içeriye bomba attı. Allahu Ekber dedi. Bomba attı ve kapının dışına çıktı. Bundan önceki durakta oldu bu olay. Herkes tutuştu. Bütün metrodaki bütün yolcular tutuştu. Acil çıkış butonlarına bastık. Makinistle konuşmaya çalıştık. Yani durdurun bu treni diye. Göztepe istasyonunda indik ve karşımda muhatap bulamıyorum. Güvenlik yok. Herkes bir amir bekliyor. Adamı gördüm, eşkalini gördüm, anlatırım diyorum. İlgilenen yok. Bundan önceki metro istasyonunda indi o. Çantayı attı ve indi o.
Büyük bir panik yaşandı herhalde.
Herkes büyük bir panik yaşandı. Bayılanlar mı dersiniz? Yani yaşlılar var, herkes, yani bütün metro dolu. Biliyorsunuz metrolar ne kadar kalabalık oluyor. Hepsi dolu.
Şaka mıydı yoksa?
Şaka değildi bakın. Şu anda Göztepe istasyonundayız. İndiğimiz yerde muhatap bulamıyoruz. Bağıra bağıra güvenlik çağırıyorum, polis çağırıyorum. 12 yaşında iki tane çocuk yakaladıklarını söylüyorlar. 12 yaşında değildi benim anlattığım kişi. Ve bundan önceki istasyonda indi zaten. Buna müdahale etsinler diyorum.
Ama şeyde olsaydık yani.
Ya şu an trenler çalışıyor. Önce bir 10 dakika durdurdular aşağıda. Çıkış yasaktır diye. Arızadan dolayı gerçi durdurulduğunu söylediler. İçeriye çanta atıldığı ihbarı var. Allahu Ekber denildi, iki tane çocuk çanta atmış, onun peşinden gitmiş. Herhalde onları yakalamaya çalışıyorlar. İki kişi yanlış ki iki kişi gözaltına alınmış. Yok, o sırada yoktuk. Ondan öncekideyim.
Polis yok mu ya?
Yok.
Ha böyle işte yalandan makaradan sonradan bulacaktık.
Ne var abi çantayı içinde?